İzin veriyorum. Sınırsızca sevilmeye izin veriyorum. Korkusuzca yaşamaya izin veriyorum. Kendime güvenerek ilerlemeye izin veriyorum. Bolluğumun ve bereketimin artmasına izin veriyorum. Değişik fırsatların karşıma çıkmasına izin veriyorum. Mutluluğa ve neşeye izin veriyorum. Ruhumun sesini dinlemeye izin veriyorum. Layık olduğum güzellikleri görmeye izin veriyorum. Hayallerimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Hedeflerime ulaşmaya izin veriyorum. Saygıyla ve incelikle davranılmaya izin veriyorum. Hayattan keyif alarak yaşamaya izin veriyorum. Maddi ihtiyaçlarımın rahatlıkla karşılanmasına izin veriyorum. Geçmişin duygusal yüklerinden kurtulmaya izin veriyorum. Bilinçaltımda birikmiş olumsuzluklardan arınmaya izin veriyorum. Hafiflemeye ve içten gülüşlere izin veriyorum. Şimdiki anın içinde huzurla var olmaya izin veriyorum. Titreşimimin yükselmesine izin veriyorum. Zihnimin dinginleşmesine izin veriyorum. Güzel sözler duymaya ve kelimelerin gücüyle iyileşmeye izin veriyorum. Mutluluğa izin veriyorum. Bolluğa izin veriyorum. Sevgiye izin veriyorum. Hayata izin veriyorum. Hayatın kutsal birliğini hissetmeye izin veriyorum. İzin veriyorum. İzin veriyorum.